Fatih döneminde hangi devlete kapitülasyon hakkı verilmiştir? Kanuni döneminde hangi devlete kapitülasyon hakkı verilmiştir? Üçüncü Murat döneminde hangi devlete kapitülasyon hakkı verilmiştir? Birinci Ahmet döneminde hangi devlete kapitülasyon hakkı verilmiştir? Üçüncü Ahmet döneminde hangi devlete kapitülasyon hakkı verilmiştir? Saray dışında evlilik yapan ilk Osmanlı padişahı kimdir? Eğri Fatih unvanı ile bilinen Osmanlı padişahı hangisidir? Osmanlı'da minyatür sanatçılarına verilen ad hangisidir? Osmanlı Devleti'nde yol, geçit ve köprülerden alınan vergi hangisidir? İlk Türk İslam Devleti'nde kullanılan yapıların günümüzdeki karşılığı nedir? Gelibolu Fatihi olarak bilinen komutan kimdir? Hatay ve Çukurova arasındaki geçit hangisidir? Hangi akarsu kapalı havzadır? Hangi ilde deprem riski en fazladır? Artvin'de mikroklima etkisiyle yetişen tarım ürünü hangisidir? Iğdır'da mikroklima etkisiyle yetişen tarım ürünü hangisidir?
Kontrol, denge kurma ve haberleşme bilimi olan sibernetiğin kurucusu kimdir? Rodos, Cezayir, Trablusgarp hangi padişah döneminde fethedilmiştir? Osmanlı'da garp ocakları olarak bilinen eyaletler hangileridir? Anadolu Selçuklu Devleti'nin kurucusu kimdir? İlk Türk İslam Medresesi hangisidir?